Aslı Enver, Murat Boz ikilisi sosyal medyanın dilinde. Güzel ve başarılı oyuncu Aslı Enver, eski sevgilisi Murat Boz'un fan sayfasını takibe alınca yer yerinden oynadı. 2019 yılında ilişkilerini sonlandıran ikilinin barıştığı iddiaları gündeme geldi. Kardeşim Benim filminde tanışan ve başrolü paylaşan Aslı Enver ve Murat Boz bir süre sonra aşk yaşamaya başlamıştı. Sık sık ayrılıp barışan çift 2019'un Ekim ayında tamamen bağlarını koparmıştı. Barıştılar mı? Yakışıklı şarkıcı ve oyuncu Murat Boz, geçtiğimiz yıl Aslı Enver ile çekilen karesini Instagram profilinin arşivden çıkartarak yayınlamış ve "Barıştılar mı?" sorusunu akıllara getirmişti. Bu kez de Aslı Enver, bir atak yaptı ve eski sevgilisinin fan sayfasını takibe aldı. Aslı, Murat'ı stalkluyor. Bunu fark eden sosyal medya kullanıcıları hemen ekran görüntüsü aldı. Enver'in bu davranışı, Aslı, Murat'ı stalkluyor yorumlarının yapılmasına neden oldu. Enver kısa bir süre sonra da hesabı takip etmeyi bıraktı. Murat Boz'un evliliğe yanaşmaması sebebiyle Aslı Enver'in ayrılık kararı aldığı iddia edilmişti.
Gündemden haberdar olmak için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Sağlıcakla kalın.